Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Sinema Simulator yirmi beşin yeni bir bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar en son biliyorsunuz sinema içini falan güzelce fullledik. Sadece yapacağımız tek bir şey kaldı. Dışarıdaki araba sinema salonunu açmamız lazım. Bir daha bir salonu biraz daha genişletmemiz lazım. Bugün de güzel güzel onları yapmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle bugün final olacak. Daha fazla uzatmayalım, hızlıca videoya geçelim. Videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, mekandayız. Şu anda salondayız. Bugün bu arada özel etkinliğimiz varmış. Aa. Ayak sesi eklenmiş lan oyuna. Ayak sesi yoktu bak, güncelleme vardı. Güncellemeyle ayak sesi gelmiş. Şimdi bugünkü özel etkinliğimiz neymiş ona bakalım. Çalışanlarım değişmiş benim. Aa, şuna da çalışanım yoktu. Dur bakayım alabileceğim bugün. Bugün bence alırım. Oyun abi güncellemeleri çok güzel. Beni mutlu eder. Ben severim. Güncel oyunlar hoşumuza gidiyor arkadaşlar. Etkinlik takvimi Cadılar Bayramı. Şeyler bir korku filmi izlemek istiyorum. Benim korku filmim var mıydı ya? Özel filmlere de bir gün vardı değil mi? Nereden bakıyorduk? Bak şu her girip çıktığımda değişiyor. Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Ben bunu bir gün bıraktım bilerek. Neyse. Buna bakacağız. Korku mu? Korku. Ha, full korku. Yeni film eklenmiş lan. Yoktu galiba. O zaman abi full korku alalım bence. bin iki yüz elliye şunu mu alsam? üç saatmiş süresi. Başka bir korku var mı? iki bin bunu alamayız. Hmm. Arkadaşlar e, bin iki yüz elliye şunu mu alsam? Bunu alacağım ya. Aldım. Bilet fiyatı kırk. kırk beşten verelim. Tamam. Şimdi şunları bir düzenlemem lazım. Seanslar. Yenile abi. Sadece korku filmi olacak. Bugün sadece korku filmi olacak baba. Kral. Korku. Bu da korku. O zaman böyle yapacağız. Ha tamam, tam oluyor lan. Burada da bu önce başlasın. Sonra gelsin. Bu önce <laughs> başlasın. Sonra gelsin. Burayı daha bir karışık yapalım. İki tane bundan yapalım. Bir tane bundan yapalım. Bir tane daha bundan yapalım. Tamam. Bu şekilde olabilir abi. Süper. Demek korku filmi istiyorsunuz ha? Aa bir dakika. Çalışanlar. Yani patlamış mısır var. Hız, hız bir. İçecek hız beş. Hız iki. Patlamış mısırda azı biri var mı? Yok. O zaman aa bir dakika. Kasiyer hız dört gelmiş. Onu alalım. Şunu alacağım abi. Çalışanlar, işçi gücü yönetimi. Arkadaşlar şurada bir hız olan kasiyer vardı. Onu bir işçi atacağım ben. Attım. Tamam. Çalışanlar başvuru sitesi. Kasiyer hızlı vardı bu şurada bak. dört var. beş var mıydı? beş sanırım yoktu. Yok. Tamam. Şunu aldık. Güzel. Artık burayı açabilirim arkadaşlar. Açıyorum. Hop. Tamam. Buraya da artık bakan var. Mis gibi abi. Bunların fiyatı değişti mi lan acaba? Değil mi? Bunların fiyatta belki bir değişim olmuş olabilir. on bin. Aynı. Bu bin beş yüz. İçerideki araba sineması da kaçtı? on beş bin miydi o? Galiba on beş bindi arkadaşlar. Bakalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Koş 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 koş. Ne kadar bu? on beş bin. Tamam. Ben diyorum ki önce bunu açalım abi. Ben bugün on bin kazanabilir miyim? Kazanamam büyük ihtimalle. Benim bütün kasiyerlerimin hızı kaç ya? Reis hızınız kaç sizin? Kasiyer dört, beş. Ses mi geliyor? Aa. Konuşma sesi eklemişler lan galiba. Dur bakayım, buradan mı geliyor?
Arkadaşlar bir konuşma sesi eklemişler. Bak hafiften geliyor. Bu güzel olmuş lan. Allah güzel olmuş arkadaşlar konuşma sesi eklemeleri. Severim ben konuşma sesini. Bak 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 nasıl geliyor bak. Ne burada? Ne o? Yere çöp atıyorsun. Yere çöp atıyor abi. Böyle bir şey olamaz ya. Ben peki ne yapacağım araba sinemasını açana kadar? Arkadaşlar hiçbir şey yapamayacağım. Biz bence araba sinemasına kadar parayı kas. Bugün bu arada parayı çıkaracağım gibi ya. Baksana saat daha dokuz bin altı yüz oldu. Tamam, ben bugün bu parayı çıkarım, onu söyleyeyim. Teknisyenler bak bak nasıl koşuyor film başlatmaya bak. Reis ya. Koş bakayım. Kral adamsın ha. Vallahi kral adamsın. Ben başlatırım yani. Ha? Ne bu? Korku filmiymiş arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar abi. <laughs> Biri, biri altına sıçtı. Duydunuz mu? <laughs> Biri korktu abi. Şeyi bekleyelim. Bir dakika. Bir dakika şunu bir dövelim ama. Gel buraya bakayım. Gel gel gel. Ne yapıyorsun sen? Nerede o? Telefonla konuşmayalım mı lan bura? Çek. Lan. Şaplığa kafana vururum ha. Tamam. Şaplığa kafasına vuracağım illa ya. Arkadaşlar biz ne yapalım o zaman biliyorsunuz mu? Bugünün bir bitmesini bekleyelim çünkü hiçbir şey yapamayacağım ama şurayı açtığımda sanırım burayla ben kendim ilgileneceğim diye düşünüyorum. Burayı açarız. Buranın da geliştirmesi vardır büyük ihtimalle. Onları falan yaparız abi. Bekleyelim. Bekliyorum ben. Şurada bekleyeceğim bak. Hatta şurada beklesem de oluyor yani. Burada bekleyeceğim böyle abi. Arkadaşlar kenarda biraz A F K bıraktım. Paraya bakar mısınız? Harbiden on beş bin olacak ya. Burada bir uyarı varmış. Şunu bir şamarlayalım. Lan. Oğlum niye rahat durmuyorsunuz? Tamam izleyin abi güzel güzel. Bu şarkıyla korku filmi altıda biletler bitiyor ama galiba ya. Lan bugün hakkında film var ya. Var ya bugün hakkında film. Müşterileri dövdüğüm için müşteri memnuniyeti düşüyor abi. Biz o zaman yarın da bekleyeceğiz. Aa, benim şeyler bitti çünkü şu anda. Şu anda film olayları bitti arkadaşlar. O zaman şuraya açayım. Yarın da çünkü para kasacağız. Yarın abi buraya da film ekleriz. Dört yerden para gelir. Çok mantıklı. Öyle yapalım evet. Çok mantıklı. Hatta film alayım mı lan? Yani film almayayım mı? Şu saatlik. <laughs> Bir saatlik bir film de alsam mı? Şu ikisini arka arkaya tak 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 koyarım abi. Ne diyorsunuz? Gizem. Film alsam. Ya hepsi biz. Oğlum bunlardan bak. Bunları koyarsam çok deli para gelir ha. otuz beş ama bu ya. kırk. Ben bir tane daha alalım ya. Bunlar kalsın. Tamam. Bir tane daha bir saatlik aldım abi. Yarın güzel bir düzen çekeceğim buraya. Böyle akşam olsun kapatalım. Yarın çok güzel bir düzen çekeceğim. Parayı arkadaşlar mecbur harcadık. Her yer dolmuş burada sanırım. Bir bakayım sinemalar full mü çekiyor? Bizim işçiler ne yapıyor? Bir bakayım abi. Full mü çekiyor sinemalar? Bizdeki sinemalar full çekme. Tamam full çekiyor. Full çekiyor. Full çekiyor sayılır diyecektim. Full çekiyor abi. Hiçbir sıkıntı yok. Seri yorumlarına hiç bakmadık lan bayağıdır. Bakayım. Seri yorumları. Ne tuhaf bir sinema. Pislikten sinema salonu böcekler. Etrafı sürsün her yer örümcek ağı var. Etrafı bir sürü, etrafı bir sürü çok kirli sinema salonu. Temizlikçi bile temizlikçi bile bir şey temizlikçi bile tutamıyorlar. Lan tuttum ya. Ben bir temizlikçi daha alayım ya. Yetişemiyorlar arkadaşlar. Hızlı temizlikçi. Gel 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 sen gel kral. Sen gel kral. Benim içecekçilerin hepsi beş mi peki? İçecek üç. At bunu. Bunun yerine şurada beş var, onu alacağım. İçecek beş vardı burada. Nerede o? Gel. Gel evladım gel.
Teknisyen beş. İşe al. Çalışanlar, iş gücü yönetimi. Teknisyen, düşük teknisyenlerden bir tane atacağım. Teknisyen. Bir tanesi düşük zaten. O da dört galiba. Evet. Tamam. Şu anda temizlikten yana bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum abi. Şu anda temizlikten yana hiçbir sıkıntı olamaz arkadaşlar burada. Biri ölüyor yanında. Bekleyeceğiz şu anda saat on biri. Bekleyelim. Ne yapıyorsunuz lan? Çalışın güzel güzel, tamam mı? Tamam mı? Güzel güzel çalışın. Alarm çalıyor. Abi bir dakika lan, bizim koruma gidecek buraya. Bakalım nasıl şamar. Yakalayamadım ya. Abi yakalayamadım. Şamarlama sahnesini görmek istiyordum ben ya. Bir tane de ben vurayım ben. Canım çekti bir tane. Ben... Tamam. Burayı açmak istiyorum acilen ya. Hadi gün bitsin hadi çabuk çabuk çabuk. Tamam saat on bir oldu. Şöyle direkt günü bitiriyorum. Bitirdim. Hiç bunlar önemli değil. Şimdi abi böyle güzel bir ayar çekmem lazım. Hop seanslar dedik arkadaşlar. Şunları bir siliyoruz. Tamam mı? Şimdi bu bir saatte değil mi? Bunu koy. Bu üç saatte. Bunu koy. Peşine bunu koy. Peşine üç saatlik Dogzilla'yı koy. bir saatlik bunu koy. Bunu koyma. Bunu koy. Ee, bunu koy. Heh, bir de bunu koy. Tamam. Bu olsun. yirmi hak olsun. Bu olsun. Grandma Ghost olsun. Peşine bu olsun abi. Bir tane yok. Bunun peşine bir de bu bir daha olsun. Grandma Ghost olsun. Bu olsun. Oğlum ben dört salondan ne biçim para kazanırım lan? Hadi bunu da atalım ya. İçimden geldi. Bunu atacaksın abi. Peşine de bunu atacaksın. Yok. Ya bu olmaz. Ne Dogzilla olur. Bu. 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 Bundan sağlam para kazanmak için arkadaşlar bir saatlikleri peş peşe dayayacağım. Dogzilla. Bu. Tamam. Çok iyi. dört tane yere de filmleri dayadım abi. Şöyle hemen açayım. Bugün var ya efsane para kazanacağım büyük ihtimalle. Aç bakalım. Bugün para akacak abi. Şu kasiyerlerden biri. Gerçi değiştirdim ben ben onu. Biri yavaştı. Değiştireyim diyecektim de ben onu değiştirdim zaten ya. Çalışanlar. Başvuru listesi. Hız beş olan koruma var. Temizlikçi var bak beş. Al bunu. Düşük temizlikçi varsa direkt göndeririz abi. Çalışanlar iş gücü yönetimi. Temizlikçi dört. Daha düşüğü var mı temizlikçinin? Biri vardı galiba ya. O. Hmm. Tamam dört kalsın ya. Kalsın arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Bakalım nasıl para gelecek bugün. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Bir ton filmim var abi zaten. Şu şeyi de merak ediyorum da abi bir göremedik ya. Oyundan çıkınca bunun süresi yeni... Bu değil. Dur. <laughs> Oyundan çıkınca şunun süresi niye yenileniyor abi ya? Bir gün kaldı diyor. Bugün belki görürüz bakalım abi. Hatta belki demeyeyim, bugün bunu görmeye çalışırım ya. Nostaljiden film almıyorum ama almalı mıyım acaba? Gişe potansiyeli yok. Şunların gişe potansiyelleri çok iyi. Bakalım nasıl para geliyor. Ben yine bekleme alanıma geçiyorum abi. Evet arkadaşlar bugünü de bitirdik. Paramız on altı bin falan da bu arada işçilere para gitti ama sıkıntı yok. Yarın şey yaparız. Gün içinde açarız ya. Gün içinde açarız abi bugün. Yarın dediğim bugün yani. Zaten bütün filmlerden var değil mi şu an bende? Hop. dört tane temizlikçi, iki tane teknisyen. Bunlar full. Tamam her şey iyi abi. Bugün gün içinde şey açarım ya. Ee, araba sineması. <laughs> Araba sinemasını açarım. Film lisanslama buna bir gün kalmış. Bu hala yok. Onu alacağım. Kesin bakacağım. Zaten yarını görürüz ya. Yarın her türlü görürüz. Yarın abi ilk hedefim onu almak. Şuradan bana bir on altı bin para getirsenize kral. Şurayı açayım da bakayım ne işe yarıyormuş. Saat birde zaten araç girişi açılıyormuş. Saat bire kadar oraya şey yaparız ya. İnceleriz. Acaba oraya kendi filmlerimden mi koyuyorum lan?
on dört bin. bin üç yüz. Tamam. Her türlü olur ya. Tabela of of nasıl müşteri geliyor oğlum? Evet, dört salonu olan sinema sahibi duruşu. Az önce dört sinema salonu olan sinema sahibi duruşu yaptım. Oğlum hala geliyorlar. Bak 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 bak. Gel gel gel. dokuzda filmlerimiz başlıyor. Buradaki filmler yanıyor. Piyasanın en iyi filmleri bizde ve en erken bizde. Geç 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 geç. on dört bin dokuz yüz. Geldim. dört bin dokuz yüz kırk beş. Hadi. Başarabiliriz. Oğlum niye? Heh. Aldım. Aldım. Ne bu şimdi? Burayı buradan yönetiyoruz he. Selamünaleyküm. Bariyerleri aç, arabalar girsin, filmi başlat. Aa, bir dakika, buraya filmi nereden koyuyorum? Buradan koyuyorum. Araç girişi saat bir. Araba sineması sadece günlük bir film koyabilirsin. Nasıl yani ya? Abi dört saatlik koyarım o zaman ben direkt. Tamam, böyle yapacağız arkadaşlar. Sadece bir tane koyabiliyormuş. Peki buraya geliştirebiliyor mu? Aa, geliştirebiliyor. Oha, on beş bine mi geliştiriyorum? Açık hava sinemasında otomatik bilet satışını etkinleştir. He. Biletler bizde otomatik diyorsun. Anladım kral. Tamam abi, şimdi yapacak bir şeyimiz çıktı. Saat birde bura açılıyor. Ben burayla ilgileneceğim. Yeri açacağım. Araba gelecek. Oo. Çok iyi lan. Ha, burayla ilgileneceğiz abi, güzel güzel. Vallahi mükemmel. Gidin mi? Gerçekten mükemmel hocam. Tamam, ben ilgilenirim burayla. Rahat olun. Rahat olun abi. Ne oluyor? Buradan girebiliyor mu salonuma? Salonuma buradan girebiliyor mu? Giremiyorum. Bu kapı niye var o zaman? Peki buraya çalışan alabiliyor mu? Alamıyorum. Otomatik bilet kesme vardı gerçi. Arkadaşlar çok merak ettim. Nasıl olacak acaba? Oha, ne oluyor oğlum burada? Kaos ortamı var burada. Ha, bodyguard dövmüş onu zaten. Saat bir olsun, çok heyecanlıyım. Saat bir olsun. Saat bir olsun. Saat bir olsun. Saat bir olsun. Belirlediğiniz bir fiyat müşteri tarafından çok yüksek göründü. Dursun o müşteri ya. Arkadaşlar on bir. on bir oluyor. Hah, bir dakika. Buna ama bodyguard bakmıyordu. Buna ben bakacağım. Peki bilet fiyatlarım ne kadar benim? Bodyguard sağ olsun buna da bakıyormuş abi. Bodyguard her şeye bakıyor nasıl satayım ya. Oğlum bu yoğunluk ne ya? Bu yoğunluk şaka mı? Ne güzel durdu ya. Yalnız çok güzel değil mi ya? Ben Asaf. Burada bir tane daha güzel bir şey vardı. Neredeydi o? Oydu galiba. <laughs> Galiba bu, bu arkadaşlar. Tamam. Bir bekleyelim o zaman saat biri. Ne yapalım? Ama şuradan bir şeye bakacağım. Gel bakalım. Burada film nasıl gözükecek acaba? Arabalar şuraya gelecek. Arabada yatıp buradan film izleyecekler ha. Filmi başlat. Araba buradan gelmiyor mu ya? Buradan mı gelecekler? Araç giriş saati bir. Bir de bariyerleri açmam gerekiyor galiba. Ha, arabalar buradan gelecek. Ha, anladım sistemi. Sistemi anladım arkadaşlar. Buradan ben alacağım. Para üstü falan vereceğim. Bir de. Böyle gelip. Araba buradan gelip.
Buraya yerleşecek. Buradan çıkacak. Galiba öyle. Peki bu kaç kere yükseliyor? Ve burada bilgisayar olması da ayrı bir hoşuma gitti burada. Daha fazla yükseltme almak için duvar genişletmesini yapmalısın. Atari makineleri alanı yükseltmesini açmak için sinema salonu yükseltmeniz gerekiyor. Nasıl yani ya? Arkadaşlar oyunu bitiremeyeceğiz. Ben şu on bin olunca diğer tarafı şey yapayım o zaman. Genişleteyim. Ona da bakalım. Değil mi abi, sinema salonu genişleyecek yani. Ben sinema salonumu geniş severim. Sinema salonu dediğin geniş olur abi. Hadi artık bir ol saat. Hadi oğlum. dokuz seviye olmuş burada. Şunu dövün ya. Ne olur ya. Bak tık tık ne yaptı bak benim kafam ya. Bodyguard alırım ki. Ben bir tane bodyguard'ım var lan benim. Çalışanlar. Gel. Gel. Şunları bir dövün ya. Gel. Bak şimdi ses kesilecek. İzle. Aha saat bir oldu. Aha geliyor. Tamam. Bir dövsenize. Geliyor abi. Mutlu bir şekilde geliyor. Abi hoş geldin. Bak oyuna şöyle bir şey eklemeleri de ne güzel. yedi bir C. yedi. Bu ne oğlum? Salon. Sinema salonu. Arabalı. Oha. Zaten yedide var sadece. Kral oradan kartı ver bakayım. elli dolar mı istiyorsun?
Thank you.
Rica ederim. Nasıl gidiyorsun bakayım? <laughs> Çok iyi lan. yedi bir B. Ver bakalım delikanlı. Allah'a emanet. Gel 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 gel. Araba salonu fulleyeceğiz. Gel ablam. yedi bir C. Geliyor. Geldi. Ver bakalım. Allah'a emanet. Keyifli seyirler. Orada bir park sorunu mu yaşanıyor? Ben mi yanlış görüyorum? Galiba bir sorun yaşanıyor. C'ye. Geç. C değil mi bu? Tamam. Geç bakalım. elli. elliden gidiyor abi biletler. Burada ne oluyor abi? Burada ne oluyor? Burada bir bug, bug yaşandı. Tamam, olur öyle. Aha. Tamam, bu yerine geldi. Tamam, bundan sonrakiler yerine gelir herhalde ya. Oğlum çok iyi değil mi ya? Vallahi mükemmel. Abicim niye havuf diyorsun ya? Seni C'ye yollarım bak. Bakayım C'ye. Git. Gel ablam. Oha, ailecek geliyorsunuz. Bir kişi mi? Dört kişi var lan arabanın içinde.
What is this?
Niye seni dolandırmaya çalışayım ya? Seni ben niye dolandırmaya çalışayım? Para üstü vardı galiba, görmedim ya. Neyse. on bin üç yüz oldu bile para. yedide bu arada bu başlıyormuş. A'ya bir tane. Beni dolandırmaya çalışıyorsunuz ama. Neyse. Rica ederim. Geç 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 geç. yedi B. Gel bakalım. Geç, devam et devam et devam et devam et. Saat yediye kadar buraya fulleriz ya. A'ya gel. Hop, devam et devam et devam et devam et devam et. Rica ederim rica ederim rica ederim. Burada bir kaos çıkacak yine. Bir tane araba sıkıntı çıkardı sadece. Onun dışında bir sıkıntı yok. Şu C'yi bir fullleyeyim ya. Koltuk istemeyenleri C'ye gönderiyorum arkadaşlar. Para üstü var mı diye hiç bakmamıştım buradan. Filmi de direkt buna basıp başlıyoruz ha. Wow. Wow. Koltuk gerekmiyor mu hemen? Şöyle şey yollayayım. elli dolarını da vereyim. elli dolarını da vereyim. Gel abim gel abim gel abim gel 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 gel. Koltuk. Oo, C'yi fullleyelim. C'yi fullleyelim elli. Geç, devam et. Bu bu arada büyük dolandırıcılık. dört kişi geliyorlar abi. Bir kişilik film izliyorlar yani, ben demiyorum. Geç.
Geç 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 geç. A'ya mı? Geç. Oldu bile lan. Parası yok. Hmm. B. Geç bakalım. Eli de senden aldık. Devam et. Gelen yok başka. Tamam, şu anda başka gelen yok gibi abi. Çok iyi bu arada sistem. Sistem bayağı iyi abi. Dın dın dın. Geç oraya. Sen niye sorun çıkardın ya? Bu kadar araba geliyor galiba şu anda. Şimdilik bu kadar geliyor arkadaşlar. Ve hepsi de çalışıyor. İnsan arabayı durdurur ya. Allah insan bir arabayı durdurur ya. Çok iyi sistem ama. Oğlum kapak fotoğrafı için şöyle uzaktan mı çekeceğiz? Diğer gün öyle yaparız. Arabaları şuraya alırız. Tamam. Buraya da sanırım araba gelmiyor şu anda. yediye kadar o zaman. Arkadaşlar şu arkayı açalım. Oğlum burada ne oluyor ya? Yemin ediyorum aşırı yoğunlaştık ya. Şurayı açıyorum ben. Ne olacak acaba bunu açınca çok merak ettim. Aç. O. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Sinema salonu mu? Oha. Oha, tuvaletim de var. Oo, tuvalet muvalet her şey geldi lan. Arkadaşlar ne oldu buraya bir anda böyle ya? Ne güzel sinema salonum oldu lan. bir, iki, üç, dört, beş tane daha şey açıldı. Saat yedi. Bir oldu, şunu başlatayım, şunu başlatayım, şunu başlatayım, saat yedi. Ha, şeyden yedide başlıyor. Akşam ya. Anladım kral. Başlat filmi. Kapat. Oha lan. Yemin ediyorum çok iyi. Vallahi çok iyi sistem. Abi biraz sıkıntılı ama olsun. Tamam, bunu burada izleyin abi, güzel güzel. Yarın bu arada gelenlere önden koltuk vereceğim abi. Kapak fotoğrafı için çok önemli. Kapak fotoğrafı lazım bana. Yükseltmelere bir bakalım gidip. Devam edin abi. Korumalar dört tane var zaten. Yükseltmelerime bir bakayım. Yükseltmeler. Bek- eğlence alanı. Aha. Allah açtım. Allah açtım. Buraya aldım hatta. Hatta hepsini alalım abi. Al. yüz zaten. yüz. yüz. Bütün her şeyi alabilirim ya. iki yüz. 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 Bu hala alıyorum. Kaç tane var lan? Boks makinesi. Boks makinesi. Tamam. Eğlence alanını fullledik arkadaşlar. Şuralara da bekleme alanı alalım. Aa, parayı biraz bıraksaydım lan. Oğlum parayı az bir şey bıraksaydım keşke. Son anda para kazanmam lazım. İşçiye de para gidecek. Özel film de alamayacağız abi. Kral sat sat. Sat hepsini. Oo, dokuzda da film var. Tamam sat sat sat.
What is this?
Hadi siz de dokuz onda da var. Güzel güzel satarız satarız satarız. Onda da biletimiz varmış arkadaşlar. Bakayım eğlence alanına. Oha çok iyi lan. Oynuyorlar bunlarla. Bak geliyor, şeker alıyor buradan. Arkadaşlar böyle aletimiz var. Şu anda var ya. Bildiğin premium sinema salonu oldu bu. Şuna bir tane. Ben vuramıyorum ya. Ben vuramıyorum galiba. Yok mu bunlarla oynayan?
Dın dın dın. İyi, üç bin oldu. O üç bin komple çalışanlara gidebilir ya. dörtte koruma var. Burada da var. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Baka bak. <laughs> Her yerde koruma var. Güzel. bin dört yüz. Abi ya. Galiba alamayacağım ben o filmi ya. Çok pahalı da olabilir yani. Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacağını. Neyse bakarız yarın. Yarın olsun da bu film hala bitmedi mi lan? Hala bitmemiş, devam ediyor. Arkadaşlar üç bin altı yüz oldu para. Daha da artacağını düşünmüyorum. Bu film niye hala bitmedi lan? Ne filmmiş anasını satayım. on birde bitecek mi? Bitti. Yapacak mısınız? İş yapmayacaklar. Ben günü bitireceğim. Eksi do- Abi ya. Hep unuttum ki. Ben nasıl alacağım şimdi özel filmi? Özel etkinlik diyor. Özel etkinliği bir boş ver. Ben o filmi nasıl alacağım bugün ya? Ah lan. Ah lan. Aa yok ki. Niye yok? Neden yok? Ha, katıl. Abi binle katılıyoruz. Süre iki aksiyon After the Nightmare. Aa bir dakika. Bugün ala alabilirim ki. Alırım alırım. Ne bugün? Gaziler Günü. Savaş filmi izlemek istiyor. Savaş filmim sanırım yok benim ya. Korku var. Gizem, kahraman, romantik, aksiyon. Oha, savaş filmi harbiden yok. O zaman sistem yine aynı şekilde kalsın. Ben açayım burayı. Açalım abi burayı. Aç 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 aç. Aç hızlan aç hızlan aç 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 aç. Arkadaşlar para beklerim, özel film almaya çalışacağım. Onu araba yerine veririz ya. Araba yerine veririz abi. Ve oyun sanırım final olmayacak abi. Çok zor. Altı. Bunların hepsini almak lazım ya. Ben bunları almadan bırakmam orada, kafaya taktım. O kadar oynadık. Her şeyi alırız. Her şeyi alırız, öyle bırakırız. Tamam, şimdi bekleyeceğiz. Saat bire kadar bekleyeceğiz. Sonra biletleri satacağız abi. O zaman şuraya geçeyim. bire kadar bekleyeyim ben. Bekliyorum abi şurada bire kadar. Hatta bir dakika, orada beklemeyeyim ben. Film alacağım önce. Önce arkadaşlar film almam gerekiyor. O yüzden şurada bekleyeceğim. Sonradan katılabiliyoruz ama. Evet. Tamam, katılabiliyoruz. Güzel. beş bin, dört bin, beş bin param olsa katılırım ya. Tamam, üç bin altı yüz olmuş ya. Bence yeterli olur. Saat bir olmadan katıldım lan. Teklif. Bulut Sineması en yüksek teklife sahip. Teklif daha vereyim. Ha, buradan görüyoruz, tamam. Şu anda en yüksek bizde arkadaşlar. Aldım mı lan? Son anda biri basmasın. Aa aldım lan. Önerilen fiyat otuz mu? Oğlum çok da iyi değilmiş ki bu şimdi ya. Pazar fiyatı bir hafta. Arkadaşlar burada özel filmleriniz pazar fiyatı. Aa ben bir dakika kafama göre fiyatlandırabiliyor mu? Dur lan. yüz yapacağım. Deneyeceğim. Galiba kafama göre yapabiliyorum ya. Denemek amaçlı şöyle bir şey yaptım. Arkadaşlar sırf merakımdan deneyeceğim. Saat birde açılıyor zaten burası. yüzden bakalım gidecek mi? Gitmezse hemen fiyatı düşürürüm. Sıkıntı yok, gel bakalım. Fiyatlandırma değil seanslar. Şunu aa satılmadı ki. Bilet satılmadı burada. Abi satılmadı, satıl. Alo. Satılmadı. Koyamıyoruz. Yarın koyarız ya, sıkıntı yok. Şu an koyamıyoruz da yarın koyabiliyoruz abi. Diğer gün koyarız onu. Şu anda beklemedeyim abi. Bekliyorum. Saat birde gideceğim, biletleri vereceğim abi. Siz satın güzel güzel. Yükseltmelerden de ne yapacaktık? Biz bir bakalım. Şu bekleme alanına basacaktık. Ee, Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bitti. Fullledim. <laughs> Tamam, onu da fullledim abi. Ama bekleme alanları da full arkadaşlar. Burayı da fullledik. Tuvaletler de kullanılıyor bu arada, gördüm. Tuvaletler de kullanılıyor, sıkıntı yok. Temizlikçiler bu arada bayağı bir yetiyormuş. Buraya da yetiyorlar çünkü. Az daha birine şamar atıyordum. Gel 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 gel. Arabalar şimdi gelecek abi. Hemen şunların biletini verelim. Önce bir A'dan vereceğim ya. A'dan vereceğim önce. Arkadaşlar işim var. A'dan vermem <laughs> lazım. Kapak fotoğrafı çekeceğim biliyor musunuz? Kapak fotoğrafını çekmem lazım. Gel kral. Gel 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 gel. Bekliyorum gel. Hiç koltuk söyleme, ben seni A'ya vereceğim. Eyvallah. Yedi mi? A değil mi bu? A'dır herhalde. Para üstü yok. A, B, C. Evet A. Geç bakayım A'ya. A'yı bir fullemeyelim ya. B mi? B yok. B'de yer yok yer olsa. Evet. Tamam, A'ya gidiyor. Oğlum önden izleyin işte, ne güzel ya. Nerede yer beğenmiyor ya. A'dan mı istiyorsun? Tabii hemen. Bak A'dan istiyormuş arkadaşlar. B değil o. Geç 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 geç. A'yı fullleyelim abi. Gel kral. Kralım. Kralım gel kralım. Geç bakayım A'ya. Geç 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 geç. Başlatırım bir anda ya. Bir anda filmi başlatırım, onu söyleyeyim bak. Gel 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 ablam. Ablam A istiyorsun sen, adamsın ya. Geç.
Thanks.
Rica ederim. Arkadan kim çıktı lan? Aa, buradan da çıkıp gidiyorlar. Ha, oradan da çıkış var. Ben de A'ya vereceğim. Hiç bakmıyorum o yüzden. Senin zaten istediğin bir yer yokmuş. Güzel. Geç bakalım. Geç bakalım. A mı istiyorsunuz? Tabii. Hemen seve seve. A'yı seve seve veririm. Bunları da dolduruyor ya. Çabuk hadi. Hadi hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Vakit var. Gel ablam. Ablam seni şu A sekize bir göndereyim de bir kendine gelsen geç. Evet. A'da yer, A'da boş yerlerimiz mevcuttur. bir, iki, üç, dört tane daha yer boş. Hemen şuradan A dokuza sizi verelim. Parayı alalım. Allah'a emanet. üç tane yerimiz kaldı. Saat üç. Hala vaktimiz var. yedide başlayacak abi film. Sabah sineması iyiymiş ya. Şuraya bir tane de benzin şeyi dikeceksin. Of. Ondan sonra bak para nasıl akıyor.
Thank
Ondan sonra akan parayı izle sadece böyle bak. Böyle bak, tamam mı? Şöyle bakıyorsun. Para akıyor diyeceksin. Gel. Abi istiyorsun tabii. Geç A'ya. Aa, para üstü. Para üstü sıkıntı çıkardı. Bak ne yaptı bize para üstü. Tabii. Ah. Gel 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 gel. A'ya gel. A'ya gel. A'ya gel. A'ya gel. Tamam. A'yı fullledik abi. Para üstü yok. Güzel. Şimdi bunları istedikleri yerlere gönderebilirim <laughs> artık. A'yı fulllediğimize göre hiçbir sıkıntı yok. Seni gel ben B bire göndereyim hemen. Geç bakalım. Para üstü yok. Başka da araba gelmiyor galiba. Evet. Şu anda gelmiyor gözüküyor. üç saat sonra başlayacak. Tamam. Tamam. Biz arkadaşlar günün bitmesini bekleyeceğiz. Ben zaten bundan sonra bunun kapak fotoğrafını çekeceğim. Para biraz biriksin. Yine bir sonraki bölüme kaldık abi. Bir sonraki bölümde artık bu oyunu bitireceğim. <laughs> Yani uzamasını ben de çok isterim ama arkadaşlar bir sonraki bölümde yüksek ihtimalle bitecek. Ben de her bölüm böyle diyorum, bitmiyor abi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.